Değerli basın mensupları, Boğaziçi Üniversitesi'nde son dönemde yaşanan olayların geldiği nokta, Çorum Boğaziçi Üniversitesi'ne rektör olarak atanan Sayın Melih Bulu ismi ve göreve geliş yöntemi üzerinde bir tartışma açılarak 50 yıllık bir öğretim kurumunun toplumun damarlarına kaos pompalayan bir mekanizmaya dönüştürülmeye çalışıldığı görülmektedir. Türkiye türlü sıkıntılar nedeniyle pas geçtiği 20. asrın ardından milli değerlerine sarılarak aslına rücu ettiği ve bölgesel lider, küresel aktör olma vizyonuyla başını kaldırdığı 21. asrın ilk çeyreğinde her yıl yeni bir badireyle sınanmaktadır. 2004-2005 yıllarında gerçekleşemeyen darbe planları, 2007'de yaşanan e-muhtıra ve Cumhuriyet mitingleri, 2012 MİT tırlarıyla başlayan ve 15 Temmuz 2016'ya dek süren FETÖ'cü darbe süreci, 40 yıldır bu coğrafyayı kanatan PKK terörü ve 2013'te yaşanan Gezi kalkışması, Türkiye'ye ayar verme girişimleri olarak tarihe geçmiştir. Bütün bu hadiselerin ortak amacı Türkiye'yi mecalsiz bırakmak ve tarihi misyonuna dönmesini engellemektir. Dünyaya hükmeden küresel güçler bir ülkeyi karıştırmak isterse önce istismar edecek bir konu aramakta, ardından uygun bir mekan bularak işbirlikçileri harekete geçirmekte, oyunun farkında olmayan masum kitle de algı operasyonlarıyla eylemlerin içine çekilmektedir. Ülkede sadra şifa politika üretemeyen kimi siyasetçiler, mal bulmuş mağribi gibi enfekte edilmiş bu alanlarda boy göstermektedir. Boğaziçi Üniversitesi'nde yaşanmakta olan tam olarak da budur. Bir rektör ataması bahane edilecek, Türkiye'nin sınır dışlarına dokunulacaktır. Katil devlet, katil polis sloganlarının rektör atamasıyla ne alakası vardır? Toplumsal cinsiyet eşitliği adı altında sergilenen rezilliklerin rektör atamasıyla ne alakası vardır? PKK, DHKPC, FETÖ birlikteliğinin rektör atamasıyla ne alakası vardır? Hele hele Müslümanların kıblesi Kabe-i Muazzama görselini ayak altına sermenin rektör atamasıyla hiç mi hiç alakası yoktur. Bunun adı provokatörlüktür. Bunun adı İslam düşmanlığıdır. Bunun adı Müslüman mahallesinde salyangoz satmaktır. Bunun adı alçaklıktır. Hiç kimsenin aziz milletimizin dini değerlerine saldırmaya hakkı yoktur. 1,5 milyar Müslümanın kutsalı olan Harem-i Şerif'i ayaklar altına serme cesaretini hangi cehalet ve ihanet odağı beslemekteyse bunun bir an önce açığa çıkarılması şarttır.
Müslüman hoşgörüsünün kutsallarımıza hakaret ve saldırıyı kapsamadığı bilinmelidir. Bu alçaklığı yapanlar bir an önce bedelini ödemelidir. Aziz milletimizin sabrı daha fazla sınanmamalıdır. Terör örgütlerinin kaos alanına çevirmeye çalıştığı, devlet ve millet düşmanlarının yakılmaya çalışılan isyan ateşine odun taşıdığı Boğaziçi eylemleri bir an önce son bulmalıdır. Boğaziçi'nde sapla saman karışmış, meselenin rektör olmadığı açıkça ortaya çıkmıştır.